Türkiye Diyanet Vakfı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, üniversitelerin İlahiyat, İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim gören lisans öğrencilerine burs verecek. Türkiye Diyanet Vakfı İlahiyat Akademi Destek Bursu Programı, İlahiyat ve İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim gören öğrencilerin akademik ve fikri gelişimlerini desteklemek için vakıf ve üniversiteler arasında imzalanan protokoller marifetiyle uygulanan bir eğitim-öğretim programıdır. Adaylar, burs başvurularını Diyanet Bursları Yönetim Sistemi, DBYS, üzerinden yapacaktır. Burs, yılda 9 ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında ödenmektedir. Tüm seviyelerden öğrencilere yönelik olarak Müslümanca yaşama ve düşünce becerisi kazanmalarını sağlayacak her türden sosyal ve beşeri ilimler alanında tabi oldukları örgün eğitim programlarını destekleyici ve tamamlayıcı eğitim faaliyetleri gerçekleştirilir. Öğrencilere, temel dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim dersleri, temel İslam bilimleri giriş dersleri, metin okumaları, ilahiyat eğitimini destekleyici faaliyetler, takviye ders, kamp, atölye çalışması ve benzeri gerçekleştirilir. Program kapsamında öğrencilere akademik, sosyal ve kültürel faaliyet desteği sağlanmaktadır. Muhtelif alanlarda ve konularda öğrencilerin etkin görev alacağı çalıştay, sempozyum, konferans, panel, atölye çalışmalarına öğrencilerin katılımı sağlanır. Öğrencilerin akademik gelişimlerini destekleyici nitelikte kitapların okutulması ve tahlil edilmesi çalışmaları yapılır. Başvuru şartları şöyle: programın açıldığı üniversitelerde ve ilgili cinsiyette ilahiyat, İslami İlimler fakültelerinde öğrenim görüyor olmak, mülakatta başarılı olmak, 22 yaşından gün almamış olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, bekar olmak, mülakat neticesinde, programın açılması için grup oluşturacak asgari öğrenci sayısının içinde olmak, birinci öğretimde, örgün ve lisans programında öğrenim görüyor olmak, hazırlık sınıfında öğrenim görüyor olmak, herhangi bir disiplin cezası almamış olmak. Başvuru takvimi şöyle: öğrenci başvuru tarihleri, 23 Ağustos 20 Eylül 2024 arasında, başvuru değerlendirme süreci, 20 Eylül 23 Eylül 2024 arasında, aday öğrenci mülakat süreci, 23 Eylül 8 Ekim 2024 arasında, mülakat değerlendirme, 8 Ekim 10 Ekim 2024 arasında, sonuçların açıklanması ise, 10 Ekim 2024'ten sonra olacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.